Hepinize merhaba arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere grafik ayarlarımı göstereceğim. Sistemi benimkine benzer olan arkadaşlar için yapmanız gereken belli başlı şeyler var. Öncelikle oyun içi ayarlarımı göstereceğim. Daha sonrasında da masaüstü ayarlarımı gösterip videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Öncelikle biliyorsunuz sezon dört ile birlikte epey kötü şeyler oluyor. Sürekli işte bu Black Cell'in kostümleri, işte gereksiz grafik detayları. Onun dışında haritada işte helikopter düşüyor, patlıyor ve benzeri. Saçma sapan bir durum haline geldi. Benim bundan iki sene önceki Verdansk varken Warzone bir nokta sıfırda sistemim şu anki sistemimin net olarak yarısından daha kötüydü ve orada yüz otuz yüz kırk F P S alırken sürekli ekran kartı, RAM, işlemci ve benzeri değiştire değiştire şu anda artık stabil bir F P S oturtturmuş durumdayım. Hani yüz, yüz yirmi, yüz otuz arası değişiyor. Gönül ister ki iki yüz alalım. yüz altmış beş hertz ekranım var, monitörüm var. Bu yüz altmış beş hertz'in tamamını kullanayım. Fakat olmuyor. Sürekli bir şeyleri yenilemen gerekiyor. İşte üç bin serisi kart alıyorsun, sonra dört bin alman gerekiyor. İşlemcin Ryzen beş beş bin altı yüz X işte yok yetmiyor. Ryzen yedi beş bin sekiz yüz üç X D falan alman gerekiyor. Ne bileyim, sürekli bir şeyleri arttırman gerekiyor. İşte RAM alıyorum sürekli. RAM on altı ile otuz iki yaptım. İşte M Z'sini yükselttim falan filan. Fakat sonuç itibariyle şu anda performansım gayet yerinde diyebilirim. Öncelikle sizlere oyun içerisindeki ayarlarımı göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar grafik ayarlarında şöyle üç adet Display, Quality ve View kısmı var. Display kısmında şurada ekran kartınız vesaire yazar. Burada ekranınızın refresh rate yani yenileme hızı yazar. Burada auto'ya da alabilirsiniz veya ne kadar destekliyorsa sizin monitörünüz o kadar en yükseğe çekebilirsiniz. Daha sonrasında Display Resolution yani ekran çözünürlüğü arkadaşlar. Buradan ekranınızın maksimum çözünürlüğünü çekmeniz gerekiyor. Onun dışında Dynamic Resolution kapalı olacak. Aspect Ratio otomatik. Geri kalanları böyle tek tek saymayacağım. Buradan arkadaşlar kopyalayabilirsiniz. Bir tek şurada önemli olan kısım işte Custom, burayı Unlimited değil de Custom alırsanız alt tab attığınızda veya oyun arka planda çalışırken alt tab attığınızda donma yaşamazsınız. Menü içerisinde en fazla yüz yirmi. Out of Focus yani oyunu alt tab attığınızda oyunun e, bilgisayarınızın fokusu tamamen bilgisayarda değilken oyunun F P S'i ne kadar olacak şeklinde bir F P S, bunu otuza çekebilirsiniz. Çok önemli bir şey değil. Fakat alt tab attığınızda kasma yapmaz bunu yaparsanız. Oyunda haftada bir, iki haftada bir eğer çok oynuyorsanız shader'larınızı optimizasyon yapmanız gerekiyor. Yani restart atıyorsunuz buna. Tekrardan oyundan çık gir yaptığınızda şu yukarıda doluyor ve oyundaki gölgelendirmeleri tamamen resetliyor. Bunu yapmanız da faydalı arkadaşlar. Onun dışında en önemli ayarlar quality kısmında. Şimdi quality'ye ne yapacağız? Quality'de render resolution sizin yüz olması lazım. Şurası öncelikle custom değilse custom'a çekmeniz lazım. Eğer çekemiyorsanız da herhangi bir ayarı değiştirin, direkt olarak otomatik olarak custom olacaktır. Render resolution'ı yüz yapmanız lazım. Bu sizin monitörünüzün en fazla ne kadar destekliyorsa yüz yaptığınızda o stabil şekilde olacaktır zaten. Ekranınız eğer iki K bir monitörse buraya yüz yaptığınızda değerler iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk gibi bir değer olacaktır. Oyunda en önemli ayarlardan birisi de burası arkadaşlar. Fidelity C A S kullanıyorum ben. Normalde bir önceki ekran kartım varken F S R bir kullanıyordum, iki bir kullanıyordum veya yine kasa çekiyordum ama kasa çektiğimde de bu sefer çok fazla donmalar oluyordu. Eğer ortalama bir bilgisayara sahipseniz bunu Fidelity C A S yapmanız lazım ki düşmanı görebilirsiniz. F S R bir sıfırdan iki sıfırdan veya D L S S'ten ve benzeri diğer teknolojilerden çok çok daha önemli olan Fidelity C A S'tır arkadaşlar. Kapalı yapmanızı önermiyorum. Kapalı yaptığınızda da donmalar olabiliyor. Buradan da Fidelity C A S ben yirmi beşte kullanıyorum. Daha fazlası gözüm artık sanki gözlerime zarar veriyormuş gibi hissediyorum. Çok fazla keskinlik oluyor. Keskinliği ben yirmi beşte tutuyorum. Onun dışında Anti-Aliasing Filmic'te kalması gerekmekte. Eğer S M A T iki X yaptığınızda çok fazla bulanıklık oluyor. Anti-Aliasing Quality Low'da kalabilir. Pek bir önem arz etmiyor. Video Memory Scale. Bunu seksen beşte kullanıyorum. Daha hala bunun ayarını oturtturamadım. Eğer anlık donmalar yaşıyorsanız bunu elliye çekmenizi öneririm. Anlık eğer oyununuzda donmalar yok da sadece F P S'iniz düşükse bunu seksen beşte kullanabilirsiniz veya seksen seksen beş bu civarlarda kullanabilirsiniz. Full'e çekseniz de pek bir şey fark etmiyor aslında. Sizin bilgisayarınızın ekran kartının V RAM'ini ne kadar kullanacak? Aslında bundan bahsediyor. Ben ekran kartını ilk aldığımda yüzde otuz yüzde kırk kullanıyordu benim ekran kartım oyunda. Ki bu zararlı bir şey, gereksiz bir şey. Dolayısıyla bunu seksen beşe çektiğimde Video Memory Scale'ımda arttı. Daha sonrasında Texture Resolution Low. Bunların yapmamın sebebi arkadaşlar, bakın burada Effect on V RAM, V RAM'e ne kadar etkisi ettiğini gösteriyor. Benim V RAM'im sekiz gigabaytlık bir V RAM var. Fakat bu sekiz gigabaytın iki gigabaytını kullandığı zaman veya üç gigabaytını kullandığı zaman oyundaki performansınız düşüyor. Örnek veriyorum, ekran kartınız yüzde doksan değerinde kullanıyorsa oyun içerisinde F P S'iniz bir o kadar fazladır. Ekran kartınızın aslında oyun içerisinde yüzde doksan ila yüzde yüz arasında kullanması gerekmekte. Fakat belli sebeplerden ötürü eğer bu ayarları yapmazsanız yüzde kırk, yüzde elli kullanıyor ve bundan kaynaklı F P S düşüşleri yaşıyorsunuz. Texture Filter Low. Buradakileri direkt kopyalayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle tek tek ayarların ne olduğunu şöyle sizlere göstereyim. Low, Short, High, Very Low gibi gidiyor arkadaşlar. Burayı direkt kopyalayıp yapıştırmanızı tavsiye ederim. Burada Water Quality, bunu default alıyoruz. Daha sonrasında devam ediyorum. Burada yapmanız gereken çok bir ayar yok. Burada da yine Spot Cache High veya Ultra'da olmasını tavsiye ederim. Ultra'yı aldığınız zaman da pek bir şey fark etmiyor. High'da da Ultra'da da kalabilir. Bunu yaptığınız zaman ekrandaki parlamalar, ışık parlamaları falan yok oluyor. Daha sonrasında aşağı iniyorum. Burada Nvidia Reflex Low Latency. Bunu on artı boost yaptığınız zaman bu sistemin G P U'sunu kullanımını arttırıyor. Fakat on boost yaptığımız zaman işte bazı şeyler ters gidebiliyor, anlık donmalar yaşatabiliyor. Bundan kaynaklı ben bunu onda kullanıyorum. En iyi onda fark ettim bunu. Bütün ayarları tek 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 denedim arkadaşlar. Hepsini. Yani aç kapat aç kapat yaparak her şeyin neye etki ettiğini araştıra araştıra denedim. Şu anda benim ayarlarım en stabil bu şekilde olduğunu fark ettim. Yani şöyle söyleyeyim sizlere. Burada video, video memory scale'ı elliye çektim, çıktım girdim, oyuna girdim, denedim. elli altmış yaptım, çıktım girdim, denedim. Öyle söyleyeyim yani uzun bir süreçten geçti bu ayarları denemem. Ee, yaklaşık ekran kartını alalı bir buçuk iki ay oldu ve ekran kartını aldığımdan beri böyle sorunlar yaşaya yaşaya öğrendim. Daha sonrasında bilgisayarı formatladım. Ayarlarda en net olarak bu ayarları gösterebilirim sizlere.
View kısmına gelelim. View kısmında burayı da direkt olarak kopyalayın arkadaşlar. View'da da işte Field of View yüz yirmi. Buradan Affected ve benzeri. Bunları direkt olarak kullanabilirsiniz. Şunları yüzde elli yapmanızı öneririm. Ekran sarsılmasını azaltıyor. Daha sonrasında interface'e gelelim. Interface'te buradaki sayaçları nasıl açarım diye soracak olursanız arkadaşlar, buradan aşağı iniyoruz. Telemetri kısmı var arkadaşlar. Buradan biraz daha aşağı indikten sonra burayı show diyoruz. Show dedikten sonra F P S sayacı, server gecikmesi, paket loss ve benzeri bunları burada gösterebiliyorsunuz. Benim için önemli olan aslında şu dört ayar. Bu dört ayardan sonrasına görmeme gerek yok. V RAM usage belki kullanılabilir. İşte V RAM'inizin ne kadarını kullanıyor oyun. yüzde yirmi bir şu anda menüde olduğumuz için gibi ayarları açıp kapatabilirsiniz arkadaşlar buradan. Oyun renk ayarları. Burada Color Customization var. Buna geliyoruz arkadaşlar. Buradan da Filter ikiyi seçiyoruz. Filter ikiden Both dediğiniz zaman hem oyun içinde hem de arayüzünüzün renklerini ayarlar. World dediğiniz zaman sadece oyun içi, interface'te sadece arayüz ayarlarıdır. Both dediğiniz zaman ikisinde renk ayarlarını değiştirir. Örnek veriyorum, sadece World yaptığımız zaman bakın yeşiller farklılaştı. Bunu both yaptığınız zaman işte yeşil daha da yeşil oldu gibi. Buradaki ayarları da direkt olarak yapıştırabilirsiniz. World Color Intensity yüz olarak çektim ben. Yani oyun içerisinde daha da renkli. Renkler ne kadar kullanılsın diyor. yüzde yüz olarak ayarladım. Buradaki renkleri ayarlayabilirsiniz. Eğer ki görüntünüz gri ise. Color Customization'da tamamladık. Audio ayarlarını göstereceğim. Burayı direkt olarak yapıştırabilirsiniz. Audio ayarlarında bu şekildeydi. Burada Hit Marker Sound Effects var. Bunu Modern Warfare olarak da klasikte kullanabilirsiniz. Ben arada sırada değiştiriyorum. Değişiklik olmasını seviyorum ses efektlerinde. Klasik yaptığınız zaman Warzone bir sıfırdaki klasik sound efektler, yani vuruş hissiyatı efekt duyabiliyorsunuz. M W yaptığınız zaman, yani Modern Warfare yaptığınız zaman yeni ses efektleriyle oynuyorsunuz. Klasikte kalabiliyor. Bazen Modern Warfare yapıyorum. Değişiklik seviyorum arkadaşlar. Mouse ayarlarım. Hızlı bir şekilde mouse ayarlarımı göstereceğim sizlere. Gameplay ayarları. Daha sonrasında Keybinds. Buraları durdurup bakabilirsiniz. Bakın arkadaşlar. Eğer hızlı geçtiğim olursa yorumlarda belirtirseniz tek tek yazabilirim. Merak ettiğiniz bir ayar olursa. Burası bu şekildeydi. Gelin hep beraber masaüstü ayarlarını göstereyim arkadaşlar sizlere. Nvidia denetim masasında neler yapılabiliyor bunları anlatayım. Ekran ayarlarına gelecek olursak arkadaşlar, buradan Nvidia denetim masasını direkt olarak açıyoruz. Nvidia denetim masasında burada görüntü ayarlarını ön ayarla yap şeklinde bir seçenek var. Burada sizde eğer hiç ellemediyseniz üç D uygulamanın karar vermesine izin ver şeklinde burada duracaktır. Bunu gelişmiş üç D ayarlarını kullana basıyoruz. Daha sonrasında isterseniz buradan benim tercihlerimi kullan deyip performansa çekip sonrasında buraya gelebilirsiniz. Burada da ayarları direkt olarak kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Ben şöyle yavaş yavaş ineceğim arkadaşlar. Şimdi ben burada ne yaptım? Burada ben Nvidia eskiden de çok kullanırdım. Fakat daha sonrasında A M D'ye geçtiğim için bu ayarların çoğunu unutmuştum. Teker teker araştırarak arkadaşlar ne olması gerektiğini, nasıl yapılması gerektiğini, Neyi kaça yaparsak işte vesaire vesaire ne yaparsak denedim hepsini. Özellikle buradaki ayarlarda yine performans çok fazla arttırabilecek ayarlar değil. Yine kalite ve performans karışıktır. Haberiniz olsun. İlla her şeyi fullleyeyim, tamamen performans alayım şeklinde değil. Birazcık da olsun kaliteye önem verdim arkadaşlar burada. Yine burayı kopyalayıp bir deneyin siz de. Memnun kalmazsanız farklı ayarlar yine de eski ayarlarınıza dönebilirsiniz arkadaşlar. Ama ben bu şekilde inanılmaz memnunum. Oyun içerisinde de çok fazla hem F P S drop yemiyorum hem performans güzel, yüz yüz yirmi arasında değişiyor sürekli. Zaten videolarda da görürsünüz. Burada farklı bir ayar yapmadım arkadaşlar. Burada birçok ayar mevcut. İşte video renk ayarları, çözünürlük değiştirme ve benzeri birçok ayar var. Fakat en önemli kısım burada üç D ayarların yönetilmesi. Bunun dışında ne yapabiliriz peki? Nvidia denetim masasını hallettiğimizi varsayalım. Buradan sonra örnek veriyorum, buradan grafik ayarlarına girebilirsiniz. Grafik ayarlarından burada Call of Duty'yi seçebilirsiniz arkadaşlar. Göz at diyorsunuz. Buradan Call of Duty'nin orijinal dosyasına geliyorsunuz ve buradan Call of Duty'yi seçerek buraya direkt olarak geliyor. Sonrasında buradan seçeneklerden yüksek performans seçebilirsiniz. Donanım hızlandırmalı G P U zamanlamasını kapalı tutmanızı tavsiye ederim. Daha sonrasında oyun modu ayarları kısmından oyun modunu kapatın arkadaşlar. Oyun modunu açtığınız zaman gereksiz bir şekilde bilgisayarınız zorlanıyor. Arka plan uygulamaların ça-, planda çalışmasına izin verip kapatabilirsiniz. Fakat benim arkada Armoury Crate, işte Asus R O G Gladius Mouse kullandığım için onun renklendiricisi, Aura Creator ve benzeri birçok arka plan uygulaması var. Nvidia Control Panel. Bunları açık tutmanızı öneririm. Xbox mesela açık kalmasa da olur. Onun dışında buraları bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Neyin açık, neyin kapalı olması gerektiğini burada görebilirsiniz. Masaüstü ayarlarımız da bu şekildeydi arkadaşlar. Eğer faydalı olduysa beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın. Beğenileriniz benim için çok çok önemli arkadaşlar. Sizlere grafik ayarlarını nasıl olması gerektiğini anlattım. Benim grafik ayarlarım bu şekildeydi. Umarım sizlere de yardımcı olmuştur. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.